Dursun'la Merve'nin bugün düğünü var. Şu anda gelin alma zamanı. Biz gelmeden önce kuşak bağlanmış, dua örtülmüş. Merve'miz yanımızda maşallah. Merveciğim nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin inşallah.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlıyım.
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Son gecen nasıldı?
İyi geçti.
Merveciğim hem çok heyecanlısın hem mutlusun. Sizlere mutluluklar diliyorum.
Tamam.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin yavrum.
Anne olmak zordur.
Allah razı olsun. Tabii tabii.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Haydi, amin amin.
Mutluluklar diliyorum. Merve'mizi yukarıda gördük. Gayet hüzünlülerdi. Kız tarafı olmak zordur. Şimdi babamız yanımızda. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasıl? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim, hoş bulduk. İsminiz?
Mustafa.
Mustafa amca, zor değil mi?
Evet.
Son gece nasıl geçti?
Zor bayağı.
Değil mi? Çok üzüldün mü?
Bir hafta oldu, ben de gönderdim kızımı da.
Gerçekten mi? Ay, bu kız babaları gerçekten zordur ya.
Evet.
Hele kızlar babalara da çok düşkün olur ya.
Şimdi. Evet.
İlk gelinin mi?
İlk
Ya neler hissediyorsun baba?
Üzgünlük işte biraz. Üzül.
Niye evden gidiyor diye mi?
Evet. Yani herhangi bir kayıp gibi hissediyorum kendimi.
Gerçekten mi?
Evet.
Yakında değil mi? Burada yaşamayacak mı?
Yakında ama işte yine de gurbet ve el kapısı gibi oluyor.
Ya el kapısı zor mu?
Evet.
Ay beni korkutma baba ya. Ben bekarım vallahi.
Neyse seni de Tokat'a veririz.
Ha, nasip tabii, kader de.
Evet.
12 yakın ya, benimki ta Trabzon'a gitti ya.
Ya yani kızı el kapısına vermek mi zor?
Ha, anasını aldık ya mecbur geri veriyoruz işte.
Ay doğru. Tabii annesi size gelin geldi, mutluydunuz.
Evet. Bu da kaynım.
Öyle mi? Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Ben de kızımızın dayısıyım.
Ay, üzgün müsün dayı?
Gururluyuz.
Ha, telli duvaklı evinden çıkıyor değil mi?
Yani tabii namusuyla, iffetiyle, sevdiği biriyle evlenmesi bizi gururlandırıyor.
Ne güzel.
Tabii ki hüznümüz, mutluluğumuz üzerine bir hüznümüz de var. Yani sonuçta amin, amin, önemli değil, mutluyuz.
Allah hayırlı uğurlu etsin, üzülmeyin. Vallahi aynen, telli duvaklı bırakın, o da nasibine gitsin. Tabii ki yuva kuracak, çoluk çocuk sahibi olacak, yuva sahibi mecbur olacak. Şimdi gelinimiz geliyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh.
Allahümme ec'al hazel meymune mübareka ve ceal beynehuma külfeten ve muhabbeten ve garara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekûmul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ey İlahel alemin, bu genç çiftimizin evliliklerini mübarek ve hayırlı eyle.
Amin.
Onların evliliklerinde sevgiyi, saygıyı, muhabbeti var eyle.
Amin.
Onların evliliklerinde nefreti, fitneyi, fesatı var eyleme.
Amin.
Ya Rabbil Alemin. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hatice Valide anamızın, Hz. Adem ve Havva Hazretlerinin, ayrıyeten Hz. Ali ve Fatıma anamızın evliliklerinde var olan sevgiyi, muhabbeti, ülfeti, sebatı bu çiftimizin evliliklerinde de var eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbil Alemin, bu çiftimizden olacak çocukların, nesillerin İslam ahlak ve fazileti, Türk örf, adet, gelenek, görenek, töre, anane ve gelenekleriyle yoğrulan vatanına, milletine, dinine, İslam'a, tüm insanlığa faydalı mümin ve mümine olmalarını sen bu çiftimize ve aile efradına nasip eyle ya Rabbi.
Aman neyse, Allah ne hayırlısıysa onu versin. Hadi eğlenelim, çok konuştuk. Değil mi? Buyurun efendim, gelin almaya giderken bir oynamayalım mı? Tokat havası çalsın. Muhittin amcacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.